Sizlerle nasıl bu kadar göstereceğim size. Bu benim kale sunucum. İleride arkadaşlarım da kaleleri bitirince VS videoları çekeceğim bu seride. Channel size Kevin'in tane video atmıştım. Onda bakın padişah çalışır diyor. Bastım, beni decoration ya. Komutlarını göstereceğim. Tabii ki bu kadar var. Şu an hepsi aktif. Birincisi bu. Bu şey bu sağlık, anında sağlık bu. Onun komudu böyle. Efekt komutunu öğretiyorum bugün. İlk bunları göstereceğim. Bunun speed komudu böyle. Şu sondaki şey o mesela speed kaç olacağı, ben 200 maksimum 225 yapabiliyorum. Yok, 255 yapabiliyorsunuz. 255 yapmıştım, hareket edemem, o kadar hızlı. Şu infinite yazan yerde süre. Tamamdır, ben bunları tek tek gösteriyorum. Bu zıplama, jump boost. Bu health boost, bu benim ekrandaki milyar tane kalbimin olması sebebi o. Bu gece görüşü. Bu tek atma. Bu bir şeyleri hızlı kırma, hani boş elle ben kırmıştım ya her şeyi. Bu clear darkness, yani körlüğü temizliyor. Bu da görünmezlik. Şimdi size efekt komutunu anlatacağım. Effect. Buraya kim yazacaksınız o mesela etse. Buradan o mesela o gördüğünüz şeyleri bak, clear temizliyor. Veya mesela haste ne bilmiyorum. Haste C L R. Şuraya clear yazarsanız sizin üzerinizdeki efektler temizleniyor ama benimkiler temizlemedi çünkü buradan yenile onlar. Bakın mesela effect clear dedikten sonra darkness derseniz mesela körlüğü temizliyor. Daha tekile indirmiş oluyorsunuz. İşte bu komut da böyleydi. Öbür yerden gösterdim zaten. Bu videonun bu kadar. Görüşürüz.